Kahramanmaraş merkezli iki depremin ardından hasar tespit çalışmaları sürerken Şanlıurfa'da polislerin depremzede çocuklarla top oynaması yürekleri ısıttı. Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde yedi nokta yedi ve ardından aynı gün Elbistan ilçesinde yedi nokta altı büyüklüğünde yaşanan iki depremden etkilenen on ilde çalışmalar sürüyor. Şanlıurfa'da arama kurtarma çalışmaları tamamlanırken bir yandan da depremzedeler çadır kentlere yerleştirilip konaklayacakları diğer illere sevk ediliyor. Şanlıurfa'da ise polislerin çadır kentte depremzede çocuklara top oynadığı anlar kameralara yansıdı.